Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hakimin yani idarecinin sorumluluğuyla alakalı gelen rivayetler. Enes bin Malik radıyallahu anh'ın rivayeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men veliye min emril muslimine şey'en fegaşşehum fehuve finnâr. Kim Müslümanların idareciliğini, idaresini üstlenir de onları aldatırsa o cehennemdedir. Ma'qil bin Yasar'dan gelen rivayette Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. مَا مِنْ وَالٍ يَلِي رَعِيَّةً مِنَ الْمُسْلِمِينَ فَيَمُوتُ وَهُوَ غَاشٌ لَهُمْ اِلَّا حَرَّمَ اللّٰهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةِ. Müslümanların idaresini üzerine alan bir idareci onları aldatmış halde ölürse Allah-u Teala ona cenneti haram kılar. Ebu Umame radıyallahu anh'ın rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sınıfani min ümmeti len tenalehuma şefaati imamun zalum ve kullu galin marikin. Ümmetimden iki kısma şefaatim asla ulaşmaz. Zalim idareci ile dinde aşırı giden kimseler. Ümmetin işini kolaylaştıran idarecilere Peygamber Efendimizin duası. Abdurrahman bin Şimase'nin rivayeti şöyle dedi. Eteytu Aişete es'eluha an şeyin fekalet mimmen ente fekultu raculun min ehli Mısır fekalet keyfe kana sahibukum lekum fi gazatikum hâzihi fekale ma naqimna minhu şey'en in kana leyemutu lirraculi minna el-ba'ir feyu'tihi el-ba'ir والعبد فيعطيه العبد ويحتاج إلى النفقة فيعطيه النفقة فقالت أما إنه لا يمنعني الذي فعل في محمد بن أبي بكر أخي أني أخبرك ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في بيت هذا اللهم من ولي من أمر أمتي شيئا فشق عليهم فاشقق عليه ومن ولي من أمر أمتي شيئا فوفق بهم فارفق بهم فرفق بهم فارفق بهم. Hazreti Ayşe annemizin yanına diyor bir soru sormak için gelmiştim. Abdurrahman bin Şimase diyor. Ayşe annemiz dedi ki sen kimlerdensin? Ben de Mısır ahalisinden dedim. İdareciniz savaşlarda nasıl davranıyor dedi. Abdurrahman da biz onun hakkında kötü bir şey görmedik. Eğer bizden bir adamın devesi ölse yerine deve verir. Köle yok, kölesi yoksa köle, parası yoksa para verir dedi.
Hazreti Ayşe annemiz de fakat kardeşim Muhammed bin Ebi Bekir'e yaptığı benim peygamberden duyduğumu söylememe engel değildir. Resulullah Aleyhisselam evimde şöyle buyurduğunu işittim. Allah'ım kim ümmetimin idaresinden bir şey yüklenip de onlara zorluk çıkarırsa sen de onlara zorluk çıkar. Kim ümmetimin işinden yani idaresinden bir şey yüklenip de onlara kolaylık gösterirse sen de ona kolaylık göster. Abdullah bin Amr radıyallahu anhuma'nın rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İnnel muqsitine indallahi ala menabira min nur an yeminir rahmani azze ve cel ve kilte yedeyhi yeminul lezine ya'diluna fi hukmihim ve ahlihim ve ma velu. Adil olanlar Allahu Teala katında nurdan minberler üzerindedirler. Hükümlerinde adaletli olanlar ve bakmakla yükümlü olduklarına ve ailelerine adaletli davrananlar Rahman'ın sağ yanındadırlar. Onun iki eli de sağdır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Müslüman idareye itaat etmeyi Peygamberimizin şiddetle tavsiye ettiği ile alakalı gelen rivayetler, Enes radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İsma'u ve ati'u ve in istu'mile aleykum abdun habeşiyyun keenne ra'sehu zebibe. Başınıza kafası kuru üzüm gibi olan Habeşi bir köle dahi geçse onu dinleyin, ona itaat edin. Tabi itaatte ölçü nedir? Allah'ın kitabı ve peygamberine bağlı kaldıkları sürece itaat edilir. Huzeyfe bin Yaman radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Kâle kultu ya Resulallah inna kunna bi şerrin fecâ'allahu bi hayrin fenahnu fih. Fehel min verai hâzel hayri şer? Kâle na'am. Kultu hel verâ zâlike şerri hayrun? Kâle na'am. Kultu fehel verâ zâlikel hayri şerrun? Kâle na'am. Kultu keyfe? Kâle yekûnu ba'di e'immetun la yehtedûne bihudâya ve la yestennûne bisunneti ve seyekûmu fîhim ricâlun kulûbuhum kulûbu şeyâtîn fî cüthmâni insin. Kâle kultu keyfe asna'u ya Resulallah in edraktu zâlik? Kâle tesma'u ve tuti'u lil-emîr ve in daraba zahrak ve akhadha mâlek fesma' ve ati'. Huzeyfe diyor ki ey Allah'ın Resulü, biz bir şer içindeydik, yani cahiliye içindeydik. Allah bize bir hayır gönderdi, yani peygamberliği gönderdi, İslam'ı gönderdi. Şimdi bizler bu hayrın içinde bulunuyoruz. Artık bu hayrın ardından bir şer daha gelecek mi dedim. Resulullah Aleyhisselam evet vardır buyurdu. Ben o şerrin ardından da bir hayır var mıdır diye sordum. Resulullah Aleyhisselam evet vardır buyurdu. Ben tekrar o hayrın ardından yine bir şer var mıdır dedim. Resulullah Aleyhisselam evet vardır buyurdu. Ben o şerden O şer nasıldır dedim. Resulullah Aleyhisselam benden sonra bir takım yöneticiler olacak. Onlar benim gönderdiğim hidayetle doğrulmayacak ve benim yolumdan sapacaklar. Hatta onlar arasında öyle adamlar çıkacak ki onların kalpleri insan bedenine yerleşmiş şeytanların kalpleridir buyurdu. Ben ey Allah'ın elçisi, eğer ben bu uğursuz döneme erişirsem nasıl hareket edeyim diye sordum. Resulullah Aleyhisselam devlet başkanlarını dinleyip itaat edersin. Sırtın dövülse, malın alınsa da dinle ve itaat et buyurmuştur Aleyhisselatü Vesselam. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.